Narsistin seni hayatından çıkarma kararı bir gecede alınmış ani bir öfke patlaması değildir. Bu, titizlikle planlanmış, soğukkanlılıkla icra edilen bir infazdır. Ve sen farkında olmadan belki aylardır, belki de yıllardır bir olay yerinde yaşıyordun. O evin koridorlarında, birlikte kahve içtiğiniz o mutfakta, başını yastığa koyduğun o yatakta aslında bir suçun sessiz tanığıydın. Gel, oturalım şöyle. Derin bir nefes al. Şu an etrafında bir sis bulutu gibi dönüp duran o kafa karışıklığını, o nedenini bir türlü kelimelere dökemediğin soğukluğu, o geceleri uykunu bölen, içini bir kurt gibi kemiren nerede yanlış yaptım? Ne yapsaydım böyle olmazdı? Sorusunu bir anlığına masanın üzerine bırakmanı istiyorum. Çünkü bu sorular yanlış sorular. Bu bir ilişki analizi olmayacak. Bu bir otopsi. Biliyorum, bu kelime kulağa ne kadar sert, ne kadar soğuk geliyor. Ama bir ölümün sebebini, ardında yatan gerçeği anlamak için soğukkanlı olmak zorundasın. Duyguları bir anlığına askıya alıp, neşteri eline alıp, bedeni açıp içine bakmak zorundasın. Biz de bugün tam olarak bunu yapacağız. O biten ya da can çekişen ilişkinin otopsisini, çünkü o hissettiğin tuhaflıklar, o anlamsız sessizlikler, o sanki aranızda görünmez, kurşun geçirmez bir cam duvar varmış gibi hissettiren o korkunç uzaklık, bunların hiçbiri senin kuruntun, senin paranoyan değildi. Bunlar olay yerine bırakılmış delillerdi. Tıpkı bir katilin geride bıraktığı parmak izleri, etrafa saçılmış saç telleri, cinayet silahından fırlayan boş kovanlar gibi. Senin sezgilerin, o içindeki bilge dedektif, en başından beri sana siren çalarak burada bir cinayet planlanıyor, burada ruhun yavaş yavaş zehirleniyor diye fısıldıyordu. Ama zihnin, kalbinin anılarıyla ördüğü o kalın duvarlar yüzünden bu fısıltıyı duymayı, bu gerçeğe inanmayı reddediyordu. Şimdi o lateks eldivenleri aklının ellerine geçirmeni istiyorum. Çünkü bugün o zihninin etrafına defalarca çektiği ama beni seviyordu, ama o güzel günlerimiz de vardı. Aslında özünde iyi bir insan yazan o sarı güvenlik şeridini tek bir hamlede yırtıp atacağız. Artık bir seyirci değiliz. Olay yerine gireceğiz. Ve bu infazın nasıl adım adım, ne kadar planlı, ne kadar metodik bir şekilde gerçekleştirildiğini, geride bırakılan 5 net, 5 somut, 5 inkar edilemez delil üzerinden bir projektör ışığı gibi aydınlatarak gün yüzüne çıkaracağız. Bu soruşturmanın sonunda amacımız faili darağacına göndermek ya da kurban rolünün konforlu çaresizliğine sığınmak değil. Çok daha önemli bir hedefimiz var: anlamak. O zihnin nasıl çalıştığını, operasyonun adımlarını, kullanılan psikolojik silahları ve en önemlisi, bir sonraki sefere böyle bir olay yerinin kokusunu kilometrelerce öteden alıp, o sokağa girmemek için alman gereken hayati önlemleri öğrenmek. Çünkü gerçeği bilmek, bir yaraya ilk kez pansuman yapmak gibidir. Canını yakar, evet. Ama o yaranın iltihap kapmasını ve seni yavaş yavaş öldürmesini engellemenin tek yolu budur. Ve sen Gerçeğin her bir acımasız zerresini bilmeyi, o pansumanın sağladığı iyileşmeyi sonuna kadar hak ediyorsun. Hazırsan soruşturmanın ilk ve en önemli adımıyla başlayalım. Usta bir dedektif kanıtlardan önce neye bakar? Her zaman önce faile, sonra kanıtlara bakarsın. Onu bu suikastı planlamaya iten o karanlık, o buz gibi motivasyona, hadi o zihnin derinliklerine, o soğuk ve planlı dehlizlere inelim ve bu operasyonun emrinin neden verildiğini, her şeyin fitilini ateşleyen o sebebi anlayalım. Bir fail, kurbanını neden bir anda ortadan kaldırmak ister? Bu, her soruşturmanın kalbinde yatan temel sorudur. Tutku mu, nefret mi? Kıskançlık mı? Hayır. Narsistin dünyasında bu duygular sadece birer araçtır. Gerçek motivasyon çok daha ilkel, çok daha soğuk ve çok daha basittir. Hayatta kalmak. Şimdi sana o zihnin kullanma kılavuzunu tüm çıplaklığıyla tane tane anlatacağım. Her şeyden önce şunu anlamak zorundasın. Onun merkezinde bizim anladığımız anlamda bir benlik yoktur. Onun merkezinde devasa, dipsiz ve dondurucu bir boşluk vardır. Psikologlar buna narsistik boşluk diyor. Ama biz soruşturma dosyamıza bunu kara delik olarak kaydedelim. Çünkü bu boşluk içine giren her şeyi, sevgiyi, neşeyi, umudu, hatta ışığı bile yutan bir şeydir. Bu kara deliğin etrafına, onu dünyadan ve en çok da kendisinden gizlemek için hayatı boyunca inşa ettiği parlak, görkemli, mükemmel ve kurşun geçirmez görünen bir zırh örer. İşte bu zırh, o hepimizin bildiği büyüleyici, karizmatik, sahte benliktir. Bu onun halka açık yüzü, onun vitrinidir. Ama bir zırhın ayakta kalması için neye ihtiyacı vardır? Enerjiye. İşte tam bu noktada sen, yani narsistik kaynak devreye giriyorsun. Sen bu zırhın, bu sahte kimliğin en hayati yakıt istasyonusun. Senin ilgin, sevgin, hayranlığın, bunlar yüksek oktanlı premium yakıttır. Zırhı parlatır, motoru çalıştırır, kara deliğin sesini bastırır. Ama sadece bunlar değil, senin öfken, hayal kırıklığın, gözyaşların, bunlar da yakıttır. Belki daha düşük kaliteli, daha dumanlı bir yakıt ama yine de motorun çalışmasını sağlar. Çünkü senin ona yönelttiğin her türlü güçlü duygu, onun için var olduğunun bir kanıtıdır. Bak, onu ne kadar etkileyebiliyorum, demek ki varım ve güçlüyüm der. Onun için en tehlikeli şey ne sevgin ne de nefretindir. En tehlikeli şey senin ilgisizliğindir, senin yok sayman. Bu, yakıt akışının tamamen kesilmesi, motorun stop etmesi demektir. Bu, o zırhın içinde kara deliğin dondurucu sessizliğiyle baş başa kalması demektir. Ve bu, onun en büyük kabusudur. Peki, bu kadar hayati bir yakıt istasyonunu, yani seni neden bir anda kapatmaya, hatta tamamen imha etmeye karar verir? İşte infaz emrinin arkasındaki üç soğuk ve stratejik sebep. 1.
Operasyon sebebi, yakıtın kalitesinin düşmesi. İlk başlarda sen mükemmel bir kaynaktın. Saf, limitsiz ve sorgusuz. Ama zamanla bir şeyler değişti. Artık her dediğine evet demiyorsun. Sınırlar çizmeye başladın. Yalanlarını yakalıyor, manipülasyonlarını sorguluyorsun. Ona hayranlıkla bakan gözlerinin yerini yorgun ve şüpheci bakışlar aldı. Teknik terimlerle söylemek gerekirse yakıt kirlendi. Artık o sahte benliğin motorunu eskisi gibi pürüzsüz çalıştırmıyor, tekletiyor, hatta motora zarar verme riski taşıyor. Bir narsist bozuk yakıtla uğraşmaz. Depoyu temizlemeye çalışmaz. Sadece istasyonu terk eder. 2. Operasyon sebebi. Yeni bir yakıt istasyonunun keşfi bu. Genellikle ilk sebeple paralel işler. Senin yakıtının kalitesi düşerken o her zaman etrafı kolaçan eder. Ve bir gün yeni, parlak son model bir istasyon bulur. Henüz yorulmamış, sınırları olmayan, gözleri hayranlıkla parlayan yeni bir kaynak. Bu yeni kaynak ona senin bir zamanlar verdiğin o yüksek oktanlı, saf enerjiyi vaat eder. Bu durumda sen onun için bir anda eski, verimsiz, masraflı bir istasyona dönüşürsün. Ve bir işletmeci eski ve masraflı bir şubeyi ne yapar? Kapatır. Hem de arkasında enkaz bırakarak, bir daha kimse kullanamasın diye. 3. Operasyon sebebi. Deşifre olma tehlikesi bu. En acil infaz sebebidir. Aylarca, yıllarca sana sunduğu o mükemmel maskenin ardındaki gerçeği görmeye başladın. O kara deliği, o boşluğu, o zayıflığı hissettin. Belki bir anlığına o zırhta bir çatlak gördün ve içeriye baktın. İşte bu, onun için kırmızı alarmdır. Sen artık sadece kirlenmiş bir kaynak değil, aynı zamanda onun en büyük sırrını bilen bir tanıksın. Onun ne kadar kırılgan, ne kadar sahte olduğunu bilen bir tanık ve bir suç örgütü, operasyonun sırlarını bilen bir tanığa ne yapar? Onu itibarsızlaştırır, susturur ve ortadan kaldırır. Senin deli, paranoyak, sorunlu ilan edilmen, işte bu tanığı ortadan kaldırma operasyonunun bir parçasıdır. Gördüğün gibi bu bir ayrılık değil. Bu duygusal bir son değil. Bu tamamen pragmatik, stratejik ve acımasız bir iş kararıdır. Sen artık onun için bir varlık değil, bir yükümlülük haline geldin. Ve narsistin defterinde yükümlülükler için tek bir prosedür vardır. İmha. Şimdi, failin motivasyonunu anladığımıza göre olay yerine inip bu imha operasyonunun nasıl gerçekleştirildiğini gösteren o 5 somut delili incelemeye başlayabiliriz. Işıkları yakın, ilk delili masaya yatırıyoruz. Evet dedektif, artık masanın başındayız. Elimizdeki dosyada failin profili ve motivasyonu var. Şimdi o dosyayı somut kanıtlarla doldurma zamanı. İşte infaz operasyonunun başladığını gösteren olay yerine bırakılmış o 5 net delil. Eminim bunları incelediğimizde birçoğu sana acı bir şekilde tanıdık gelecek.
Delil 1-1. İletişim hatlarının kademeli olarak kesilmesi. Operasyon kodu, sessiz sabotaj. Hatırlıyor musun o ilk günleri? Telefonun hiç susmazdı. Sabah günaydın mesajıyla başlar, gece yarısı iyi geceler telefonuyla biterdi. Arada atılan anlamsız fotoğraflar, komik videolar, gün içinde nasılsın kontrollere. İletişim hattınız 7/24 açıktı. Tıpkı bir şehrin ana arterleri gibi aranızdaki enerji sürekli akardı. Ve sonra yavaş yavaş fark edilmeden bir sabotaj başladı. Önce küçük kesintiler. Eskiden saniyeler içinde cevaplanan mesajların görüldü de kalma süresi uzadı. Dakikalar saatlere, saatler ertesi güne döndü. Çok yoğundum, işim vardı, görmemişim gibi bahaneler olay yerini kamufle etmek için kullanılan sis bombalarıydı. Sonra sabotaj daha da ciddileşti. Eskiden saatlerce konuştuğunuz o derin sohbetlerin yerini evet, hayır, ok, hmm gibi tek kelimelik, soğuk telgraf metinleri aldı. Sen kalbini, gününü, endişelerini dökerken karşıdan buz gibi bir duvarın yankısını duymaya başladın. Aramaların meşgule atıldı, geri dönülmedi. Senle de konuşalım mı? Dedikçe o yorgunum, sonra konuşuruz diyerek hatları hep meşgul tuttu. Bu tesadüf değildi. Bu askeri bir operasyonun ilk adımı gibidir. Önce hedef bölgenin iletişim altyapısı çökertilir. Çünkü iletişim yakınlıktır. İletişim bağdır. Ve bir narsist senden bağını koparmaya karar verdiğinde önce seni sessizliğe boğar. Seni kendi zihninle, kendi endişelerinle baş başa bırakır. Acaba yanlış bir şey mi söyledim? Ya beni artık sevmiyor mu? Diye kendini yiyip bitirmen bu sabotajın planlanmış bir sonucudur. O yavaş yavaş seni izole ederken aslında kendi kaçış tünelini kazıyordur. Eğer telefonundaki o son konuşmalarınız sanki bir yabancıyla yazışıyormuşsun gibi hissettiriyorsa, bil ki bu ilk ve en önemli delili çoktan buldun demektir. Delil İmyagor 2. Gelecek planlarının imhası, operasyon kodu, kaçış rotalarının silinmesi. Her ilişkinin bir geleceği vardır. Ya da en azından bir gelecek vaadi. O birlikte gidilecek yaz tatilinin hayali, o birlikte yaşanacak evin planları, o çocuklarımıza şu ismi koyarız şakaları. Bunlar ilişkinin harcını oluşturan geleceğe atılmış demirlerdir. İnfaz operasyonu başladığında narsistin yaptığı ilk işlerden biri bu demirleri teker teker sessizce kesmektir. Birlikte kurduğunuz o gelecek hayallerinden bahsettiğinde konuyu nasıl değiştirdiğini fark ettin mi? O tatile gider miyiz bu yaz? Diye sorduğunda bakarız, daha çok var, duruma göre değişir gibi belirsiz, kaçamak cevaplar aldın mı? Birlikte yaşama planlarınızdan bahsettiğinde ekonomik olarak hazır değilim, doğru zaman değil gibi mantıklı görünen ama aslında birer oyalama taktiği olan bahaneler duydun mu? Bu, failin olay yerinden kaçtıktan sonra geride onu bağlayacak, ona sorumluluk yükleyecek hiçbir iz bırakmak istememesidir. Gelecek bir sözleşmedir.
Ve o, bu sözleşmeyi tek taraflı olarak feshetmiştir, sadece sana haber vermemiştir. Her bakarız deyişi, aslında zihnindeki kaçış rotalarından birini daha temizlemesidir. Her geçiştirmesi, geleceğe dair kurduğunuz o ortak anıların üzerine bir avuç toprak atmasıdır. Sen o hayallere tutunurken, o aslında çoktan o hayallerin olduğu binayı dinamitlemiş, sadece patlatmak için doğru anı bekliyordur. Eğer konuşmalarınızda biz kelimesi yerini yavaş yavaş ben kelimesine bırakmışsa ve gelecekten bahsetmek mayınlı tarlada yürümek gibi hissettiriyorsa, bu ikinci, sarsılmaz delili de dosyana ekleyebilirsin. Delil. Koleksiyon, yeni bir tanığın ortaya çıkması, operasyon kodu, yedek kurbanın hazırlanması. Bir narsist asla bir daldan diğerine atlamaz. O, tutunduğu dal çürümeye başladığında yeni bir dala çoktan sarmaşıklarını atmıştır bile. İnfaz operasyonunun en can yakıcı delillerinden biri, hayatınıza aniden giren o yeni tanıktır. Bu kişi genellikle çok masum bir şekilde tanıtılır. Sadece bir iş arkadaşı, eski bir okuldan dost, yardıma ihtiyacı olan biri. Ama bu yeni kişiyle olan iletişimde bir anormallik vardır. Seninle konuşmaktan kaçtığı o saatlerde telefonu onunla yaptığı yazışmalarla meşguldür. Seninle paylaşmadığı dertlerini, sevinçlerini ona anlatır. Aralarında senin bir türlü anlayamadığın iç şakalar, özel bir dil oluşur. Sen bu durumu sorguladığında ise hemen bir karşı saldırıyla karşılaşırsın. Ne var bunda? Kıskanç mısın? Bana güvenmiyor musun? Ki paranoyaklık yapıyorsun. Bu, seni susturmak ve kendi operasyonuna rahatça devam etmek için kullandığı bir savunma mekanizmasıdır. Aslında olan şudur, o, senden alamadığı o yüksek oktanlı saf yakıtı bu yeni kaynaktan temin etmeye başlamıştır. Bu yeni kişi, senin bir zamanlar olduğun kişidir. Hayran, sorgusuz, taze bir enerji kaynağı. Bu süreç, yeni kurbanın sevgi bombardımanına tutulduğu, senin ise yavaş yavaş değersizleştirme fazına geçtiğin acımasız bir devir teslim törenidir. O, bir yandan seni imha etmeye hazırlanırken, diğer yandan yerine geçecek olan yedek kaynağı eğitiyor ve hazırlıyordur. Eğer hayatınıza giren bu yeni sadece arkadaş, senin içindeki alarm zillerini çaldırıyorsa, o zillere güven. Çünkü bu, operasyonun tamamlanmak üzere olduğunun ve yeni bir düzenin kurulduğunun en net delilidir. Delil Domgar 4. Ani ve yoğun eleştiri saldırıları, operasyon kodu, karakter suikastı. İlişkinin başında taptığı her özelliğini bir düşün. Senin gülüşünü, zekanı, giyim tarzını, espri anlayışını, seni sen yapan her detayı nasıl göklere çıkardığını hatırla. Sen onun için kusursuz bir heykel, bir sanat eseriydin. Ve sonra sanki bir düğmeye basılmış gibi o sanat eserine çekiçle vurmaya başladı. Eskiden kahkahalarla güldüğü esprilerin saçma oluverdi. Hayran olduğu giyim tarzın rüküşleşti. Zekanı öven o adam her fikrini cahilce bulmaya başladı. Yürüyüşün, konuşman, ailen, arkadaşların, bir anda her şey onun acımasız eleştiri bombardımanının hedefi haline geldi. Bu ne biliyor musun?
Bu, infazdan önce kurbanın itibarını yok etme çabasıdır. Buna karakter suikastı diyoruz. Bunun iki temel amacı vardır. Birincisi, senin özgüvenini yerle bir etmek. Seni o kadar kusurlu, o kadar yetersiz hissettirir ki, o gittiğinde ben zaten buna layıktım diye düşünmeni, peşinden gitme gücünü kendinde bulamamanı ister. İkincisi ve daha önemlisi, kendi vicdanını temizlemektir. O, seni terk ediyorum çünkü artık seni sevmiyorum diyemez. Bu, onun mükemmel imajına zarar verir. Onun yerine seni o kadar çok kusurlu bir hale getirir ki, zihninde ayrılık için haklı bir sebep yaratır. Onu terk etmiyorum, bu kadar kusurlu birinden kaçıp kendimi kurtarıyorum der. Bu suçu tamamen sana yıkarak kendi eylemini bir kahramanlık hikayesine dönüştürme sanatıdır. Eğer son zamanlarda sanki bir düşmanınla yaşıyormuş gibi sürekli bir eleştiri ateşi altındaysan, bil ki bu infazın psikolojik hazırlık aşamasıdır. Delil numara 5, sorun sende propagandası, operasyon kodu, suçu mağdura yükleme. İşte operasyonun son ve en ustaca adımı. Bu, tüm önceki delilleri birleştiren ve cinayeti mükemmel bir suç gibi gösteren son dokunuştur. Aylardır süren sessiz sabotaj, yok edilen gelecek planları, hayatınıza giren yeni biri, aralıksız karakter suikastı. Bunların hepsi seni bir düdüklü tencere gibi patlama noktasına getirir. Ve sonunda patlarsın. Ağlarsın, bağırırsın, hesap sorarsın, isyan edersin. İnsan olmanın gereği olarak bir tepki verirsin. İşte o an, narsistin beklediği an tam olarak o andır. Sakin bir şekilde arkasına yaslanır ve o zehirli cümleyi kurar. Gördün mü? İşte bu yüzden olmuyor. Sen ne kadar sorunlusun. Sen delisin. Senin bu aşırı tepkilerin yüzünden bitiyor her şey. Bu bir büyücünün illüzyonu gibidir. Bütün tuzağı o kurmuştur. Bütün ipleri o çekmiştir. Seni o uçurumun kenarına kadar o getirmiştir. Ama sen o son adımı attığında dönüp herkese bakın kendi atladı der. Bu suçu mağdura yükleme operasyonunun zirvesidir. Kendi işlediği cinayetin sorumluluğunu kurbanın eline tutuşturduğu bir intihar notuyla örtbas etmeye çalışır. Eğer son kavgalarınızda kendinizi sürekli savunurken ben deli değilim diye haykırırken buluyorsanız ve ayrılığın tüm faturası sizin aşırı duygusallığınıza veya problemli yapınıza kesilmişse aldatılmayın. Bu, operasyonun başarıyla tamamlandığının ve failin olay yerini hiçbir kanıt bırakmadan terk ettiğine kendini inandırdığının ilanıdır. Artık tüm deliller masada. Şimdi bu raporu nasıl sonuçlandıracağımızı ve bu olay yerinden nasıl sağ salim çıkacağımızı konuşma zamanı. Tüm deliller masada. İletişim hatlarının kesilmesi, gelecek planlarının imhası, Yeni bir tanığın ortaya çıkışı, karakter suikastı ve son olarak suçu mağdura yükleme. Failin kimliği, yöntemi ve buz gibi motivasyonu artık gün gibi ortada. Soruşturma dosyamız tamamlandı. Peki şimdi ne olacak? Ne yapacaksın? İşte bu, tüm bu analizin, tüm bu otopsinin en hayati anı. Çünkü cevap, failin adalete teslim edilmesini beklemekte değil. Adalet, onun pişman olmasıyla gelmeyecek. Gerçek adalet, senin o olay yerini terk etme kararınla başlayacak. Artık bu olay yerinde daha fazla kalmanın belki bir delili gözden kaçırmışımdır. Belki de ben yanlış yorumluyorumdur diye kendini oyalayarak o sarı güvenlik şeridinin içinde gezinmenin bir anlamı yok. Burası artık güvensiz. Burası senin ruhun için tehlikeli bir bölge. Bu bir kaçış planı değil. Bu bir tahliye operasyonu. Senin kendi hayatını enkazın altından kurtarma operasyonun ve her başarılı operasyon gibi bunun da net, pazarlığa kapalı, kararlılıkla uygulanması gereken adımları var. Buna senin kişisel tanık koruma programın diyelim. Ve bu programın 3 temel maddesi var. Madde 1, kanıt torbasını mühürle. Protokol, radikal kabulleniş and sıfır iletişim. Bu en zor ama en kurtarıcı adım. Bu, o ama belki değişir. Aslında iyi niyetliydi. Sadece zor bir çocukluk geçirmiş gibi faili aklamaya çalıştığın, kendini kandırdığın tüm o zehirli umut cümlelerini bir daha açılmamak üzere bir kanıt torbasına koyup ağzını mühürleme anıdır. Radikal kabulleniş, şu gerçeği acı da olsa tüm benliğinle kabul etmektir. Bu bir aşk hikayesi değildi. Bu bir kaynak temini operasyonuydu. Sen bir partner değil, bir yakıt istasyonuydun. O değişmeyecek. Çünkü sorunun kendisinde olduğunu düşünmüyor bile. Bu gerçeği kabul etmek, bir yarayı dezenfektanla temizlemek gibidir. Evet, fena halde yakar ama o yarayı iyileştirmenin ve kangren olmasını engellemenin tek yolu budur. Bu kabullenişin ardından yapılacak tek bir şey var. Sıfır iletişim. Bu bir ceza değil, bir karantina. Bu bir intikam değil, bir kendini koruma protokolü. Onu her yerden ama her yerden engellemek, telefon, WhatsApp, Instagram, Facebook aklına neresi geliyorsa, e-postalarını okumadan spam'e atmak, ortak arkadaşlardan onunla ilgili haber almayı reddetmek. Bu, failin olay yerine geri dönüp delilleri karartmasını, seni yeniden manipüle etmesini engellemek için kurduğun en yüksek güvenlik duvarıdır. Başta çok zorlanacaksın. Tıpkı bir bağımlının yoksunluk krizi gibi elin o engeli kaldır tuşuna gidecek. Ama her direndiğinde o güvenlik duvarına bir tuğla daha eklemiş olacaksın. Unutma, bu duvar pazarlığa açık değildir. Madde 2. Olay yerini temizle. Protokol, delillerden arındırma ve yeniden inşa.
Bir cinayet mahalli, delillerden arındırılmadan yeniden hayata açılamaz. Senin hayatın da öyle. Bu, failin hayatında bıraktığı tüm izleri, tüm parmak izlerini temizleme zamanıdır. O sana aldığı hediyeler, birlikte çekildiğiniz o mutlu görünen fotoğraflar, onun kokusunun sindiği bir tişört, bunların hepsi artık birer anı değil, birer delildir. Ve o deliller sürekli olarak sana o suçu, o acıyı hatırlatır. Onlardan kurtul. At, yak, birilerine ver ama gözünün önünden kaldır. Bu, enkazdan yeni bir saray inşa etmenin ilk adımıdır. Olay mahallini, yani kendi hayatını delillerden arındırdıktan sonra yeniden dekore etme zamanı. Onun çaldığı neşeni, hobilerini, ertelediğin hayallerini, görüşmeyi kestiğin arkadaşlarını, öz saygını ve en önemlisi susturulan o iç sesini, o sezgilerini tek tek geri alacaksın. O ilişki yüzünden yapmaktan vazgeçtiğin o dans kursuna şimdi yazıl. Onlar seni sevmiyor dediği için görüşmediğin o eski dostunu şimdi ara ve bir kahve iç. Tek başına bir sinemaya git. Yıllardır ertelediğin o seyahate çık. Kendi hayatını o kadar dolu, o kadar anlamlı, o kadar sana ait bir hale getir ki onun hayaletinin saklanabileceği tek bir karanlık köşe bile kalmasın. Bu senin evin ve artık bu evde sadece senin kuralların geçerli. Madde 3. Kendi davanın baş dedektifi ol. Protokol, sezgisel güvene dönüş. Bu soruşturma sana bir şey öğretti. İçindeki o ilk şüphe, o en başından beri burada bir şeyler yanlış gidiyor diyen o kısık ses hep haklıydı. O ses senin içindeki bilge dedektifti. Ama narsist manipülasyonlarıyla paranoyaksın, abartıyorsun diyerek o dedektifi susturdu, rozetini elinden aldı ve onu bir hücreye kapattı. Şimdi o dedektifi o hücreden çıkarma zamanı. Ona rozetini, itibarını geri ver ve ona yeniden güvenmeyi öğren. Bir daha ne zaman bir insanın yanında kendini değersiz, kafası karışmış, sürekli diken üstünde hissedersen o dedektifin fısıltısını dinle. O, sana kilometrelerce öteden tehlikenin kokusunu haber verecektir. Bu yaşadığın acı tecrübe senin en büyük dersin, en güçlü kalkanın olsun. Artık manipülasyonları tanıyorsun, operasyon adımlarını biliyorsun, failin zihniyetini anladın. Sen artık bir kurban değil, bu alanın uzmanı bir dedektifsin. Ve bir dedektif aynı tuzağa ikinci kez düşmez. Bugün bu uzun ve yorucu soruşturmanın sonunda bir karar anındasın. Ya o soğuk ve karanlık olay yerinde neden oldu diye ağlayarak kalmaya devam edersin ya da delil dosyasını kapatır, kapıyı kilitler ve güneşli bir sokağa doğru yürümeye başlarsın. Seçim senin. Bugün bu uzun ve yorucu soruşturmada bir zihnin en karanlık dehlizlerine indik. Olay yerinin soğuk zemininde dolaştık, delilleri tek tek topladık ve bir infazın ardındaki soğuk, stratejik planı deşifre ettik. Artık biliyorsun. Her şeyi biliyorsun. O kafa karışıklığı sisi dağıldı. Olay artık aydınlatılmıştır. Ve bu senin hayatının davasıydı.
Artık failin geri dönmesini, pişman olmasını ya da adaletin bir başkası tarafından sağlanmasını beklemek zorunda değilsin. Çünkü bu davanın hem dedektifi, hem tanığı, hem de hakimi sensin. Ve şimdi kararı verme zamanı. Eğer bu soruşturma senin içinde bir şeyleri aydınlattıysa, zihnindeki o sis bulutunu dağıttıysa ve sen de kendi hayatının davasında o son ve en önemli imzayı atmaya, o dosyayı bir daha asla açılmamak üzere mühürlemeye hazırsan, yorumlar bölümüne büyük harflerle sadece iki kelime yazmanı istiyorum. Rapor tamamlandı. Bu sadece bir yorum olmayacak. Bu önce kendine verdiğin bir yemin olacak. Bu, o olay yerini terk ettiğinin resmi ilanıdır. Bu, aynı zamanda bu yolda yalnız yürümediğini hisseden, aynı acıyı çeken, aynı kafa karışıklığını yaşayan binlerce insana yaktığın bir adalet meşalesidir. Gelin, yorumlar bölümünü kendi davasını kapatanların, kendi özgürlüğünü ilan edenlerin, enkazdan çıkıp kendi hayatını yeniden inşa etmeye yemin edenlerin manifestosuyla dolduralım. Ve son bir ricam var. Bu videoyu bir soruşturma dosyası olarak gör. Eğer bu dosyadaki bilgilerin etrafında farkında olmadan bir olay yerinde yaşayan, hala o sarı güvenlik şeridinin içinde ne olduğunu anlamaya çalışan birinin gözünü açabileceğine inanıyorsan, bu dosyayı onunla paylaş. Belki de birinin o tehlikeli bölgeden çıkması için ihtiyaç duyduğu o son, o kritik kanıt bu videodadır. Gelin bu bilgiyi hep birlikte bir iyilik ve farkındalık hareketine dönüştürelim. Bu derinlemesine analizi faydalı bulduysan ve bu soruşturma biriminin daha fazla davayı aydınlatmasını istiyorsan, videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Unutma, en büyük gücün gerçeği gördükten sonra arkanı dönüp yürüme cesaretindir. O rapor tamamlandı. O dosya kapandı. Artık önünde yeni, temiz, sadece senin tarafından yazılacak bembeyaz bir sayfa var. Bir sonraki soruşturmada görüşmek üzere, özgür ve güvende kal.